Merhabalar, bugün sizlerle yumuşacık pizza poğaça tarifi paylaşacağım. Malzemelerim: 4 bardak elemiş olduğum unum, 1 tatlı kaşığı tuz, 1,5 tatlı kaşığı şeker, 1 paket kuru maya, instant maya kullandım ben. 1 çay bardağı ılık su, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı süt kullandım. 1 adet yumurta, akını hamurumun içine, sarısını da yüzüne sürmek için ayırıyorum bir kenara. Şimdi hamurumu yoğurma işlemine başlıyorum. 1 saat mayalanması, dinlenmesi için bir kenara alacağım. 1 saat mayalanan hamurumu bezelere ayırıyorum. 10 adet bezem çıktı benim. Bu şekilde tepside yarım saat tepsi mayası yapıyorum. Yarım saatin sonunda bir su bardağı yardımı ile una batırıp sonra poğaçalarıma batırıyorum. Ortayı açmak, şekil vermek için, yapışmaması için bardak kullanıyorum. Ve şimdi açmış olduğum ortalarına malzemelerimi ekleyeceğim. Bir küçük kapya biber kullandım ben. Zeytin, salam, kaşar peynir, domates ve sivri biber kullandım. Tabii siz tercihinize göre sucuk, mantar, diğer malzemeler de ekleyebilirsiniz tabii. Bu şekilde hepsinden birer parça poğaçalarımın ortasına yerleştiriyorum. Ve ayırmış olduğum yumurta sarısını poğaçalarımın üzerine sürüyorum. Hamur kısımlarına, kenarlarına.
Ve pizzalarımız fırına gitmeye hazır. 200 derece fırında kızarana kadar pişiriyorum. Ve yumuşacık pizza poğaçalarımız hazır. Bir doku testi yapayım. Gördüğünüz gibi altı üstü çok güzel kızardı, pişti. Yumuşacık. Deneyecek olanlara afiyet olsun.